Merhaba arkadaşlar. Bugün çalışma açalım. İşte gittik.
Selin, temizliği bırakıp bebeği muayene eder misin?
Tabii ki.
Mic stuffins olur musun muayene etmek için?
Tabii ki. Ay. Hop. Bu çantası. Açalım mı? Açalım mı? Sana.
Bebeğimin karnı ağrıyor Selin.
Hadi. Çıkalım ona. Kenarları de takalım. Ve açısını. Aa, bunu da açacağız. Ve kulağıma. Ve galeri. Hop yaptık. Bütün o bebeği çıkamıyorsun. Ve kıracak. Kalktı kalktı ve koyucu oyna.
Selin, bebeğimi alabilir miyim? İyileşti mi?
Evet, iyileşti.
Oo, teşekkür ederim doktor hanım. Teşekkür ederim.
Bekle.
Ne oldu?
Yerledi su yerledi kaybetti.
Neyi kaybettin?
Suyu.
Ellerini mi yıkayacaksın?
Evet.
Hmm.
İyileşti.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Merhaba Selin.
Merhaba, ben Doktor Maxen.
Ben de Pepee.
Sen Pepee, bu şaka ne?
Evet. Şapka, güneşte kaldım.
Güneşte mi?
Evet, beni güneşten koruyor.
Bak çiçek, çiçek.
Ne güzelmiş çiçeğin.
Bak kokuyor.
Kokmuyor. Benim burnumu muayene eder misin?
Tabii ki.
Burnum koku almıyor Doktor Selin. Benim burnuma da bakar mısın sonra?
Bunu mu?
Evet.
Ay, alamam.
Evet. Koklayamıyorum. Çiçeğin kokusunu alamadım.
Alamadım.
Evet.
Bekle. Şunu dedi Doktor Maxwell.
Burnum nasıl Selin?
Bunu mu?
Evet. İyi mi?
Evet, iyiymiş.
İlaç verecek mi?
Hayır, bekle ateşini.
Ateşim var mı acaba?
İçki mi?
Düştü mü ateşim?
Oh.
Ateşim yüksek mi?
Yüksek, evet. Ve ateşini.
Selin, burnum koku alamıyor. Burnumu iyileştirir misin?
Şimdi mi?
Hayır, ben iğne istemiyorum. Ben burun damlası istiyorum.
Bunu mu?
Evet, burnumu damla istiyorum.
Pepee seni koyacak veriyor.
Kuzucuk mu veriyorsun?
Evet, koyuyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Doktor Selin.
Bye bye.
Ben gidiyorum. İyileştim galiba. Bir bakayım, çiçeği koklayabilir miyim? Hani çiçek nerede? Çiçek, çiçek, çiçek.
Bu da.
Koklayabilir miyim? Çok güzel kokuyor. Burnum iyileşti. Ben gidiyorum Doktor Selin.
Bye bye.
Hoşça kal. Bay bay.
Bye.
Miola gel.
Merhaba Selin. <laughs> Nasılsın?
İyiyim. Sen uçak. Uçacaksın.
Uçacak mıyım?
Evet.
Nereye?
Sen otur.
Ha, tamam. Buraya oturdum. Nasılsın?
Bak.
Bu ne? Ay.
Sana çiçek.
Kim aldı sana çiçek?
Ben
Nereden aldın?
bahçede alacak. Bahçede çiçek.
Başka var mı bahçede?
Tamam.
Ben de alabilir miyim bahçeden?
Tabii ki.
Oo, ben gidiyorum o zaman.
Hayır, bekle.
Ne oldu? Ha, kontrol mü edeceksin beni?
Evet.
Teşekkür ederim.
Bekle.
Tamam. Ne oldu yine, ne oldu?
Yıkamak lazım.
Nereye?
Elini yıkamamak.
Elime mi geliyorum? Geldim. Geldim. Saçlarımı mı yıkıyorsun, elimi mi yıkayacaksın?
Şaşırın.
Teşekkür ederim.
Hop koyduk. Ve şurup aleti vereceğim.
Ben gidebilir miyim? Bahçeden çiçek toplayacağım. Çok güzel çiçekleri.
Şurup.
Oh, ama ben hasta değilim.
Hayır, şurup, şurup.
Doktor Selin. Hasta değilim ama ben.
Hayır, şurup.
İçmek istemiyorum ben şurup.
Hayır, şurup.
Hasta değilim ama, hasta değilim.
Hayır, şurup.
İlaç bu. Ben gereksiz ilaç kullanmak istemiyorum.
İyi çekmiyorsun.
Evet, istemiyorum. Ben gidiyorum.
Bekle.
Ne oldu yine?
Kulaklığı kaybetti.
Tamam, kulaklarımı da mı kontrol edeceksin?
Hop. Ay.
Var mı bir şey?
Yok.
O zaman ben gidiyorum. Ne oldu, niye?
Çünkü kaybetti acısını.
Ateşime mi bakacaksın?
Evet.
İyi, peki bak o zaman. Ateşimi de kontrol et.
Hop, iyileşti.
Oo, sen bana iğne yaptın. Hiç acımadı bile ama. Ateşime bakacağım demiştin.
Ne? Acısı mı?
Evet.
Evet. Nasıl oldu?
İyiyim. Ben iyiydim zaten. Gidiyorum ben, çiçek toplayacağım bahçeden.
Hayır.
Neden?
Çünkü kuzu kaybetti. Al.
Ha. Çok güzel bir kuzu. Bu senin yardımcın mı? Bu senin asistanın mı?
Hayır. Bye bye.
Ha, gidiyorum ben o zaman. Hoşça kal. Çiçek toplayacağım.
Hoşça kal.
Bay bay.
Doktor Selin'e muayene olmaya gidiyorum. Her yerim ağrıyor.
Doktor hanım, doktor hanım. Aa, beni muayene eder misin? Her yerim ağrıyor. Aa, evet, karnım.
Biliyor mu? Bir şey geldi de kaldı.
Evet.
Bir şey geldi.
Evet. Aa, bacağım ağrıyor.
Bacağıma mı?
Evet, evet.
Burası mı? Ne? Çöp. Bacağıma mı?
Evet, bacağım ağrıyor, bacağım.
Bacağım ileride, ileride. Kula kula.
Kulaklarım da ağrıyor. Bakar mısın kulağıma?
Anaya mı?
Evet, ayağıma da bakar mısın? Doktor Selin, başım ağrıyor. Dişlerim de ağrıyor. Dişime bakar mısın?
Dişin mi?
Evet.
Bakayım. Dişini mu?
Evet.
Neden arıyorsun?
Ağaç dallarını yedim ben.
Aç yedin.
Evet.
Hayır, avuç içtin.
Havuç mu yiyeyim?
Hayır, avuç yedin. Ay.
Ne yiyeyim ben? Ne yiyebilirim? Ne yiyeyim? Ne yiyeyim?
Su içiyorsun.
Efendim, evet, su istiyorum. Çok susadım. Senin çeşmende var mı?
Bak çiçek, çiçek.
Oo, çiçekleri çok severim. Ya, yiyeyim ben çiçekleri.
Bu ve çiçek.
Yerim yerim. Hem, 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 hem.
Hayır, yeme çiçek.
Hem. Yemeyeyim mi?
Şunu bunun.
Burnum da ağrıyor.
Hayır, bunun çiçeği.
Ha, koklayayım mı? Koku alamıyorum. Güzel kokuyor mu bu?
Evet, kokuyor.
Benim burnum o zaman koklayamıyor.
Kokamıyorsun.
Evet.
Bak bebeği ağladı.
Wow, bebek, bebek, ben kaçıyorum.
Hayır, kaçma.
Bebek.
Kanalı arayalım. Bye bye.